Lige verilen arada yaptığımız kamptan sonra biraz umutlu gittiğimiz bir maçtı. Fakat yine sahada istediğimiz oyunu maalesef ortaya koyamadık. Her şeye rağmen yine de belki kazanabileceğimiz bir maçtı. Yani pozisyon bulduğumuz, değerlendiremediğimiz ama tabii rakibimizin de pozisyonları olan bir maçtı. Fakat kazanamadan döndük yine. Üzgünüz fakat şimdi oyuncularıma onu söyledim. Yani eğer Trabzon maçının ilk yarısındaki oyunu oynayabildiysek demek ki bunu yapabilecek gücümüz, potansiyelimiz var. Yani bizim istediğimiz oyun anlayışı o. Ve bunu yeniden deneyeceğiz. Yani teslim olmayacağız. Her türlü olumsuzluğa rağmen, her türlü yapılan hakem hatalarına rağmen asla teslim olmayacağız. Son ana kadar da bu mücadeleyi sürdüreceğiz. İnşallah bu hafta artık kazanmamız gereken, yani kesinlikle kazanmamız gereken bir maça çıkacağız. Her şeyimizi ortaya koyup bu maçtan iyi bir sonuçla ayrılmayı amaçlıyoruz. Oyuncularımız da bu doğrultuda çalışmalarını sürdürüyor. Bizler de çalışıyoruz. Yani sizlerin sormak istediğiniz bir şeyler varsa da onları cevaplayalım.
Hocam takımda son haftalarda çok ciddi bir düşüş var. Bununla ilgili takımda bir sıkıntı mı var? Yani biz de hani
Şimdi ya kolay değil tabii. Bu psikolojiyi taşımak kolay değil bir kere. Şimdi aylardan beri gelen maç kazanamamanın bir yorgunluğu var takımın üzerinde. Bu kolay bir şey değil. Bu psikolojiyi üzerinden atmak kolay değil. Yani maça çıkıyoruz, bakıyoruz hani geride olmamıza rağmen hala savunmada pas yapıyoruz, öne gitmekte zorlanıyoruz. Hani bu psikolojik bir durum. Yoksa takımın yani fiziksel olarak veya antrenmanlardaki temposu kötü değil, düşük değil ama maçta bu psikolojiyi bir türlü atamıyorlar üzerlerinden. Biz de bunun için çabalıyoruz. Rahatlatmaya çalışıyoruz onları. Hani hata yapmaktan korkmayın ama denemekten de asla vazgeçmeyin diye söylüyoruz. İnşallah bir galibiyete ihtiyacımız var. Yani biz ne kadar burada başkanımız, yönetimimiz motive etmeye çalışsak da arkadaşları, alacağımız bir galibiyetin bize getireceği moral, motivasyon kadar hiçbir şey olmuyor maalesef. O yüzden inşallah bu hafta Akhisar maçıyla bunu başarırız. Bir galibiyet birçok şeyi değiştirecek. Ondan sonraki süreci de çok değiştirecek. Ben buna inanıyorum.
Hocam Egemen ve İbrahim Akdağ.
Hocam Egemen konusunda çeşitli iddialar var.
Nasıl?
Egemen Korkmaz. Durumu nedir hocam?
Şimdi Egemen zaten fedakarlık yapmış yani bugüne kadar.
İğnelerle oynamış sürekli. Fakat şu anda dizlerinde ciddi sıkıntılar var. Dolayısıyla yani yaklaşık bir aydır da antrenman yapamıyor. Yani şu anda Egemen'i oynatmak yani ona çok büyük bir kötülük yapmak olur yani. Çünkü yani hadi ağrısını kestik diyelim, sahaya çıktı ama kesinlikle yani fizik olarak hazır değil, kasları hazır değil. Allah muhafaza tendonu kopar, adalesi yırtılır, bir sürü şey olabilir. Kaldı ki yani dizlerindeki problem daha da artar. Yani biz hiçbir oyuncumuzun sağlığını oynayacağımız bir maçta kazanacağımız yani galibiyete değişemeyiz yani. O yüzden yani sağlık bizim için her şeyden önemli gelir. Çünkü Egemen'in bundan sonra Allah ömür versin yaşayacağı bir hayatı var. Yani sakat mı dolaşsın çocuk, Allah göstermesin. O yüzden önce sağlık önde geliyor bizde.
Sosyal medyada bilerek oynamadığı yönünde iddialar vardı hocam.
Yok, hayır, öyle bir şey yok. Yani Egemen zaten fedakarlık yapmış bugüne kadar çocuk yani. Allah razı olsun ondan. Dolayısıyla yani buradaki bizim doktorlarımızın raporu da bu doğrultudaydı. Kendisi Almanya'ya da gitti. Oradaki doktorlara da gösterdik. Yani acaba bir şey yolu var mı diye. Ama onların da vermiş olduğu rapor 2-3 ay oynamaması yönünde, tedavi olması ve iyileşmesi yönünde. Dolayısıyla yani Egemen'le ilgili durumumuz bu. Tedavileri sürüyor. Bilemeyiz. Hızlı gelişir iyileşmesi. Takımla antrenmanlara başlar. Belki son maçlara yetişir yetişmez onu bilemeyiz ama şu anda Egemen'in sağlığı daha önemli bana göre.
Hocam eski takımınıza karşı oynayacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Evet. Ya, <laughs> açıkçası sen soruncaya kadar çok fazla böyle bir şey düşünmedim. Çünkü şu anda sadece odaklandığımız şey Erzurumspor ve içinde bulunduğumuz bu durumdan çıkmak. Tabii Akhisarspor, hani bende ayrı bir yeri var. Çok emeğimiz var. Hem Akhisarspor'un bize kattığı çok şey var, hem bizim Akhisarspor'a kattıklarımız var. Ama Akhisar'da yaptıklarımızın aynısını Erzurumspor için de yapmak istiyoruz yani. Biz buna odaklandık. Bunun için çalışıyoruz. İnşallah bunda da muvaffak olacağız. Çünkü burada her şey mevcut. Yani yönetimimiz gerçekten iyi niyetle bu şehre, bu kulübe bir şeyler katmaya çalışıyor. Taraftarlarımız her şeye rağmen şu an bulunduğumuz durumda dahi takımını destekliyor. Onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum ki böyle olması lazım. Çünkü son maça kadar, şansımızın matematiksel olarak sürdüğü son ana kadar birbirimize destek olmak zorundayız. Yani bugün birbirimizi eleştirmeye başladığımızda artık demek ki işi bırakmışız demektir. Ama daha hala şansımız var. Kesinlikle bu şansı son ana kadar zorlamak zorundayız. Ve bunda da herkesin birbirine ihtiyacı var. Ben taraftarlarımıza da takımımıza ve bizlere verdiği destekten dolayı da teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bu hafta Akhisar maçında da son ana kadar, sonuç ne olursa olsun maçın sonuna kadar desteklemeyi sürdürsünler.
İnşallah onları sevindireceğiz bu sene yani.
Hocam son Taylan'la şeyin durumu ne? Lokman'ın durumu ne hocam?
Taylan'ın hafif bir problemi var. Bugün antrenmana çıkarmadık. Koruduk onu yani. Sakatlanmasını önlemek amacıyla. Lokman'ın da alt adalesinde bir maçta bir ters bir yüklenme oldu. Ani bir pozisyonda çıkış yapmak isterken alt adalesinde bir sorun yaşandı. O da tabii devam ettirmedik. İyi yapmışız. Çünkü eğer devam edip biraz daha yırtılsaydı belki 7-8 haftayı bulacaktı. Ki bu da sezonu kapatması demektir. Şimdi belki önümüzdeki maça, bu maç belki zor görünüyor. Yani çok zor belki değil, zor yani oynayamayacak. Önümüzdeki haftaya yetiştirmeye gayret edeceğiz. Onun da durumu bu şekilde yani. Başka sizlerin sorularınız varsa, yani bu hakem hataları ile ilgili, hani VAR hataları ile ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Yani tamam bir sistem getirildi. Futbol adına adalet sağlanması için belki doğru bir sistemdi. Fakat hatalar maalesef devam ediyor. Yani burada onlara da çok fazla takılmamak lazım ama yetkililerin de buna çok hassasiyetle özen göstermesi lazım. Çünkü eskiden hadi hakem görmedi diyorduk, hata yaptığını düşünüyorduk ama artık televizyonda bunu görmemenin, ekranda görmemenin imkanı yok. Biraz daha onları da dikkatli olmaya, biraz daha konsantre olmaya davet etmek istiyorum. Yoksa hata bu işin özünde var. Yani futbol dediğiniz zaman zaten hata oyunudur bu. Ya siz hata yapacaksınız, rakibiniz kazanacak. Ya rakibiniz yapacak ki onda da en az hata yapan. Yani hata yapmayan diye bir şey olamaz. Bizler de hata yapıyoruz. Herkes hata yapıyor. Onlar da, hakemler de yapacak hatayı. Ama bunu mümkün olduğunca kafamızda başka şeyler olmadan sahada olarak düzeltebiliriz ve birbirimize inanarak, güvenerek bunu aşabiliriz diye düşünüyorum. Yoksa getireceğimiz çözümlerin hiçbiri, eğer biz birbirimize saygıyı, inanmayı öğrenemezsek hiçbiri çözüm olmayacaktır. Çare olmayacaktır. Onun için bunu da söylemek istiyorum.
Hocam Şansal Büyüka bile Erzurumspor adına isyan etti yani programında. Çünkü Erzurumspor VAR yüzünden bugüne kadar çok puan kaybetti.
Tabii birçok puanımız gitti. Ama biz asla hani bunları söylerken, dile getirirken bizim gitti şimdi bize de verin, böyle bir şey asla yani bunu kabul edecek yapıda insanlar değiliz. Yani biz başkanımızla da oturuyoruz zaten. Erzurum halkı da böyle. Hak etmediği bir şeyi isteyen bir toplum değil, şehir değiliz biz. Ve yani neyse hakkımız, biz ona razı oluruz. Ne kadar hak ediyorsak ona razı oluruz ama bizim hakkımızı da korusunlar. Yani biz başkasını kesinlikle hak etmediğimiz bir şeyini başkasından alıp bizi kesinlikle böyle bir şeyi de istemiyoruz yani. Tamam. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Sağ olun. Amin.